Mustafa ne var e, haberlerde? Sen bir söyle, ben sana bir manşet atayım.
Efendim ekmeğe yüzde yirmi zam geldi.
Obeziteye tokat.
İşsizlik oranı açıklandı. İşsizlik yüzde on.
Yaz. Çalışma oranı yüzde doksan. Başka?
Küresel ısınma artıyor. Deniz seviyeleri yükselecek.
Yaz. Sivas'a deniz geliyor. Yeni yapılan otobanın bir kısmı çökmüş.
Yollarımız resmen yıkılı ya.
<laughs> Harika, harika.
Savaştan kaçan yüz bin kişi daha Türkiye'ye sığındı.
Türkiye'ye turist akını. Esnafın yüzü gülecek. <laughs> Harika, vallahi harika.
Trump yine Twitter'dan Türkiye'ye atarlandı.
Herkesin derdi biz olmuşuz. Demek ki zamanında lafı iyi sokmuşuz. Ya ne koydunuz bunun içine? Yetim hakkı mı? Bu çok ağır. Tut ucundan av kardeşim. Sağa dön.
Asla sağa dönmem. Sen sola dön.
Yahu şimdi sağ sol çatışmasını bırakalım muhterem. Yükümüz ağır yahu.
Zaten bu yük yıllardır sırtımızda değil mi? Biraz daha dursa ne olur?
Fıtık olur fıtık. Kapı da kapalı muhterem.
Aa! Domamış çocuklarım!
Oo.
Aa!
Ya R harfi gibi kaldım burada.
Evdaş Bilal, taşıyabilecek misin?
Ulan nasıl taşıyayım? Çekirdek taşıyan karınca mıyım ben? Benim fıtratıma ters bu.
İnanmıyorum, koca dolabı tek başına sırtlamış ya.
Hele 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 hele. Bu öyle bir şey değil. Görünmez adam.
Evet.
Sen misin şimdi bunun babası?
Evet.
E ver bir elini öpeyim. Neredesin sen?
Arkandayım.
Giyinik misin?
Aha, hı hı, hı hı.
Ver öpeyim.
Yalnız o elim değildi. Ayağım, ayağım.